Ay. Ay, ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ay, ay, ay. Ay ne kötü rüyalar gördüm öyle. Ay ne oluyor ya? Nasıl bir rüyaydı o? Oh, ay böyle alev alev dağlar, yanar dağlar vardı. Ejderhalar vardı. Ağızlarından lavlar çıkıyordu. Onlarla savaşıyordum resmen. Ay, elimde kocaman bir kılıç. <laughs> Bütün ejderhaları kart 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 yedim vallahi. Orada ızgara yaptım ve çevirdim mevirdim yedim onları. Ama korkunç bir rüyaydı ya. Çok korkuttular beni en başta. Ha küçük küçük sen mi uyandırdın beni? Aferin sana yavrum benim ya. Rüyanın en korkunç yerinde uyandırdı beni. Ha, ay, ay ne kadar korktum, ne oluyor ya? Ay ne oluyor ya? Hmm. Ha? Kapı çalıyor. Biri mi geldi ya? Kim o ya? Ben kimseyi beklemiyordum ki. Allah Allah. Dur bakayım kim gelmiş. Aa, ay, haberi birileri geliyor zaten buraya. Bir Eylül vardı. Eylül'den kurtulduk dedik, şimdi başkaları mı geldi ya? Ne oluyor? Ya kimseyi sevmiyorum, kimse gelmesin. Herkesten nefret ediyorum ya. Ay, insanlardan nefret ediyorum. Hiç sevmiyorum insanları. Aa, bu kim acaba? Allah'ım yarabbim, benim hiç dostum dostum da yoktur, komşum da yoktur, hiç kimse yoktur. Bir bakayım bari. Baklava baklava geldi mi geldi. Ay bu da ne biçim vuruyor kapıya ya, bir dur ya. Ne oluyor be? Sen de kimsin?
Ben Eylül'e gelmiştim ama.
Ne Eylül'ü be? Ne diyorsun sen? Eylül Eylül yok burada. Kimsin sen be? Eylül'müş. Ha, bir dakika bir dakika. Eylül'ün arkadaşı mı? Ha, fırsat elime geçti. İçeriye davet edeyim ben bunu en iyisi. <laughs> Ha, tamam tamam. Gel gel. Hadi gir içeriye bakayım. Doğru doğru. Eylül burada oturuyor. Hoş geldin çocuğum, gel gel. Hadi gir çocuğum, gir. Ay nasıl da boylu postluymuş ya. Aa, gel bakayım çocuğum, gel bakayım. Kimsin bakayım sen? Kimlerdensin sen?
Ben Eylül'ün arkadaşıyım ama okul arkadaşıyım.
Ha?
Eylül yok mu evde?
Ha, Eylül yok evde ya. Allah Allah, okuldan demek ha. Ya evde evde ya, ya, yani gelir gelir şimdi. Markete kadar gitti çocuğum. Ha, ne kadar da yakışıklısın. Geç bakalım, gel gel, buyur buyur. Ha, çok sevdim seni ya. <laughs> Yürü yürü. Git git, geç geç, şöyle geç. Otur şuraya otur. <laughs> Otur otur. <laughs> Ha, evet, anlat bakalım. Demek okuldan arkadaşın Eylül senin. Eylül nerede peki?
Ben... Ben de size sordum Eylül nerede zaten.
Ha pardon pardon, tabii tabii doğru söylüyorsun. Eylül markete gitti ya, yemek yiyeceğiz de bir şeyler aldırtacaktım ona.
Ne zaman gelecek peki?
Ha, gelir gelir birazdan, bekle yavrum sen de. Allah'ım yarabbim. Ne kadar iyi bir çocuğa benziyorsun. Demek okuldan ha. Ha, iyi arkadaşsınız demek.
Evet evet.
Sevdim seni valla. Bir şeyler içer misin çocuğum?
Ben meyve suyu varsa alabilirim.
Soğuk bir şeyler getir, meyve suyu falan.
Meyve suyu alabilirim.
Var var ya. Olmaz sen bekle burada, tamam mı? Sakın bir yere kımıldama, getiriyorum şimdi.
Tamam.
Bak sakın bir yere kımıldama. Bekle burada.
Bekliyorum.
Bekle burada. Geliyorum şimdi. Bekle.
<laughs> Eylül'ün arkadaşıymış. Gösteririm ben sana Eylül'ün arkadaşı. <laughs> Ben seni bir uyutayım da gör gününü. <laughs> Uyku iksirinden vereceğim. <laughs> Salak ya. Vallahi bu Eylül de salak, arkadaşları da salak, anlamadım. Dur bakayım şimdi meyve suyu mu istedi bu ya? Meyve suyumuz da inşallah vardır. Attım kafadan ama. Dur bakayım meyve suyu. <laughs> Varmış varmış. <laughs> Ha, ben şunu bir uyutayım da oraya dur bakayım bir şeyler düşüneceğiz. <laughs> Eylül'ün arkadaşısın demek ha? Ha, hepsini içsin şunu şöyle. Oh yeter bu kadar. Biraz da bize kalsın be. Hepsini sana içecek halimiz yok herhalde. Oh, canım iksirim benim. Gel bakayım. Ha. Şimdi acaba kaç damla damlatıyorduk ya? Bir damlada bir dakika uyuyordu. İki damlada iki dakika. Üç damlada üç dakika. Dört damlada dört dakika. Hadi beş dakika uyusun ya. Beş dakika. Ha. Tamam, bunu saklamam lazım yine buraya. Görmesin. Ay iksir. Heh. Bunu da dolaba koyalım mı? Neyse burada kalsın. Karıştırayım ben bunu ya, anlamasın. Vallahi anlar. Avanak mavanak ama anlar vallahi. İyice karıştıralım. Ha. <laughs> Hiçbir şey belli olmuyor. Oh. <laughs> Şeftali suyu oldu. <laughs> Şunu şuraya koyayım ben. Hadi gidelim de şunu içireyim ona. <laughs> Uyusun bir an önce. Geldim çocuğum geldim. Ay çok mu susadın ya? Al bakalım. Al.
Teşekkür ederim.
Afiyet bal şeker olsun. İç iç. Oh.
Bunun birazcık rengi garip ama
Yok yok. O hakiki hakiki ellerimle sıktım sana onu ben. İç iç.
hakiki.
Tabii tabii çok faydalıdır. Sen birazcık zayıf mısın ya? Bakayım ya, çok cılız bir şeysin ya. İç biraz vitamin olur çocuğum, iç. İç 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 iç. Oh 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 oh. İç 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 iç. Oh yarasın yarasın yarasın. <laughs> İç iç, aferin sana çocuğum benim ya. Vallahi. Oh çok akıllıymışsın vallahi, aferin, yarasın, ver çocuğum ver.
Teşekkür ederim.
Nasıl rahatladın değil mi? Serin serin iyi gitti.
Güzel geldi, çok güzel geldi.
İyi iyi. İyi, afiyet olsun, sevindim vallahi. Ee, daha daha ne yapıyorsunuz?
Eylül gelmeyecek mi ya? Eylül nerede?
Gelir gelir, ne yapacaksın Eylül ya, sohbet ediyoruz ne güzel bunu. O biraz bir alışverişe falan dalmıştır şimdi, çok sever alışveriş yapmayı. <laughs> Nasıl hissediyorsun kendini? Böyle bir ellerinde uyuşma, titreme falan var mı? Ayaklarında böyle bir uyuşukluk uyuşukluk hissediyor musun? Allah Allah.
Yo, gayet iyiyim.
Allah Allah. Niye ya öyle oldu? Allah Allah, ekstra şey Gözlerim gözlerim kapanmıyor, böyle bir ağırlık falan çökmedi mi?
Gayet iyiyim, bir şeyim yok benim. Hayır, gayet iyiyim. Niye soruyorsunuz?
Allah. Ay, Allah'ım yarabbim, yanlış iksir mi verdik acaba? Ne oluyor ya? Niye uyumadı ki bu? Uyuması gerekiyordu. Ha, neyse neyse, ona kadar sayayım bari. Belki o zaman uyur. Bir dakika, ona kadar sayayım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, <laughs> dokuz, on.
Ne oluyor ya? Neyi sayıyorsun? Ellerim uyuşuyor.
İşe yaradı, işe yaradı. <laughs> Bayıldı manyak. <laughs> Uyudu mu? <laughs> Vallahi uyumuş. <laughs> Saçlarını da bozulmuş. Yakışıklıymış ya. <laughs> Ne yakışıklısı be? Çirkin şey seni. <laughs> Vallahi elinle ikisi var ya. <laughs> Beni deli ediyorlar. Neyse ben şimdi bunu hemen <laughs> kollarımı kollarımı bağlamam lazım. Kelepçem neredeydi benim? Kelepçeyi bulmam lazım. Kelepçe. Kelepçelerimiz hazır ve nazır. Burada bekliyor. Anahtarları saklayayım ya. Sonra bulurlar bulurlar. Vallahi bunlarla da baş edemiyoruz. Aferin çocuğum ya. Aferin çocuğum ya. Ha, bunu böyle takalım. Taktık mı? Taktık. Ha, getir bakayım şu elinde. Ha. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne kadar tatlı uyuyorsun ya. <laughs> Uyu uyu. Çok uykusuz kalmış bu çocuk. Ha, bakayım. Ha, tamam. Ha. Oh, burada bekle. Benim biraz işim var, tamam mı? Geliyorum şimdi. Daha sana yapacağım çok şey var. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir gün çünkü Berke bize gelecek ve beraber ders çalışacağız ama hala gelmedi. Çok üzgünüm. Acaba nerede kaldı ya? O da ne öyle? Berke hala evde oturuyor ya. Gelmiyor mu acaba? Bir dakika, orası kimin evi? Berke sen nerede oturuyorsun ya? Ne? Arkadaşlar Berke Scary Teacher'ın evinde. İnanmıyorum, yanına oturdu. Ne konuşuyor bunlar ya? Berke'yi mi sen kandırdın? Nasıl onun evine gidersin? Berke benim evime gel demiştim sana. Ne? Bir şey içmek istiyor arkadaşlar galiba Berke. Scary Teacher ona içecek bir şey getirecek. Ben biliyorum Scary Teacher'ı, kesin bir şey yapacak. Scary Teacher ne yapıyor gördünüz mü? İçeceğinin içine ilaç katmış. Hayır Berke, sakın içme onu, sakın içme. Ya arkadaşlar hemen Berke'yi o evden almam lazım. Arkadaşlar şimdi bakacağım acaba Berke ne yapıyor? Arkadaşlar Berke'yi bayıltmış. Ellerinde de kelepçe var, kelepçelemiş Berke'yi. Ne yapacağım şimdi ben ya, ne yapacağım? Scary Teacher sen büyük bir ders hak ettin. Ne yapıyorsun ya? Arkadaşıma da yapma bunu ya. Gitmem lazım hemen. Arkadaşlar Berke orada, gördünüz mü? Ellerinde de kelepçe var.
Bak ben şimdi sana neler yapacağım. <laughs> Yakışıklı çocuk seni. <laughs> Ha, uyu uyu. İyi uykular, tatlı rüyalar. Bakalım rüyanda ne görüyorsun acaba? Gel bakayım buraya. <laughs> Ha, bakayım. <laughs> Güzel oldu yahu. <laughs> Dur bakayım. <laughs> Şunu da deneyelim. Hadi bakalım. Gel bakayım buraya. Ha, çocuğum ya. Vallahi okula böyle gitsem ne güzel olur be. <laughs> Niye olmuyor ya? Büyük bir kafa var bunda da. Dur bakayım. Ha? Ay bu daha güzel oldu vallahi. Ay çok yakıştı yahu. Bakayım. <laughs> Vallahi çok güzel oldu. Kızılderililere benzedi aynı. <laughs> Oturan bu. <laughs> Neyse o daha çok yakıştı. Bunu da başkasında kullanırız. Bunu da Eylül'e kullanırız ya. <laughs> Gideyim bari bakayım bir şeyler daha var mı?
Gitti. Berke bu ne hal ya? Kıza benzemişsin. Bu ne böyle? Scary Teacher ne yaptın ya Berke? Bu da ne kadar yakışmış ya. Benden daha güzel olmuş da çıkmıyor. Kaldır kafanı ya. Üf, uyan hadi uyan. Uyansana Berke. Scary Teacher geliyor.
Benim oturan boğam ne yapıyor acaba? <laughs> Ay canım benim, geliyorum. <laughs> Ne oluyor ya? Bir dakika bir dakika. O saç senin kafanda değil miydi? Şşt, uyandın mı yoksa sen ya arada? Yo uyuyor. O nasıl geldi oraya? Eylül. Ha, demek Eylül geldi. Ha, kesin onun işi bu. Ha, hmm, aşağıdasın sen kesin. Ha, bulacağım seni. Kokunu alıyorum zaten. Sen uyu bakayım, devam et. <laughs> Bu da ne uykucu be? Allah'ım yarabbim. <laughs> Bütün gün uyumamış da gelmiş buraya uyuyor. <laughs> Eylül. Eylül dedim. Ha, geliyorum. Bekle beni canım.
Arkadaşlar Scary Teacher gitti. Hemen Berke'yi uyandırıp buradan kaçmamız lazım. Berke hadi uyan ya uyan. Scary Teacher gitti, hadi uyansana. Berke ya uyan hadi. Uyan. Ne kadar uykucusun.
Ah, Eylül ne oluyor?
Ya uyan uyan.
Ne oluyor bana?
Scary Teacher seni uyutmuş. Onun evine gelmişsin. Hani benim evime gelecektin.
O kadın kimdi? Böyle saçları beyaz bir kadın vardı.
Evet işte onun evine gelmişsin ama sen onu tanımıyorsun tabii ya. Sen neden onun evine geldin?
Kim o? Kim o Eylül?
Ya zaman kaybetmeyelim, aşağıda şu anda beni arıyor. Çabuk kalk.
Eylül bunlardan kurtulmam lazım.
Nasıl kurtulacağız ya? Acaba anahtarı nereye koydu? Üf, anahtarı. Sence nerededir? Gördün mü anahtarını?
Görmedim, bilmiyorum. Nerededir?
O kurnaz var ya, o kurnaz. Kesin cebine falan koymuştur ya.
Nasıl alacağız peki?
Bilmiyorum, bir şey yapmamız lazım. Acaba onu da uyutsak mı senin gibi? Koş koş koş. Bu içeceği alacağız ve masanın üstüne koyacağız. Ondan sonra dayanamayacak, içecek. O zaten böyle şeylere dayanamaz.
Tamam.
Şişko o zaten. Her şeyi içiyor. İşte burada iksir. Zaten görmüştüm ikinizi de ya. Sen neden onun evine geliyorsun ya? Ben...
Eylül bana bunu içirmiş o.
Evet sana onu içirdi ya. Gördüm zaten, sinir krizi geçirdim. Sen neden onun evine geliyorsun?
Ben senin evine geldim sandım.
Ders çalışacaktık biz ya. Tamam. Şimdi ne kadar koyacağız biliyor musun?
Bilmiyorum, koy, çok koy.
Çok mu koyayım?
Uyanmasın bir daha.
Hepsini koydum. Allah! Tamam, karıştırınca geçer.
Karıştırmamız gerekiyor. Karıştır karıştır.
O çok uyusun, çok uyusun.
Umarım fark etmez Berke, ne diyorsun?
Eylül fark edebilir ama umarım fark etmez.
Ya o zaten gözü döner onun susuzluktan. Aşağı koşturdu ya. Tamam. Şimdi bunu koyalım. Gel. Gel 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 gel. Sen şimdi az önceki gibi yat. Yat. Anlamasın hiçbir şey. Yat dedim.
Uyumam mı gerekiyor?
Ya yat, uyu. Uyu. Tamam böyle kal. Şimdi o gelecek, ben buradan izleyeceğim. Bunu içmesini bekle. Sakın uyanma, tamam mı?
Tamam.
Berke bak uyu dedim sana, gelecek.
Uyuyorum, uyuyorum.
Geliyor geliyor, sus.
Eylül'ü bulamadım. Ha, neredesin Eylül? Eylül neredesin? <laughs> Uyuyorsun değil mi? Uyu uyu. Kıçı kıçı. Eylül'ü gördün mü? Gel buraya çabuk. Eylül'ü gördün mü? Çabuk onu göster bana. Nerede o? Ya kokusunu alıyorum. Buralarda bir yerde ama nerede? Hmm, o ne ya? Allah Allah, orada bir içecek var. Bu buraya nasıl geldi ya? Bir dakika ya, ben de çok susamıştım, çok yoruldum. Şunu bir içeyim ya, devireyim. Yoksa sen mi uyandın? Ha? Oturan bu. Bunu da çıkarmış zaten, takacağım şimdi onu, yine sana göreceksin. Ay çok susadım ya. Oh vallahi içim. Oh be. <clears throat> Buz gibiymiş. Ay bunu kim hazırladı ya böyle? Ne kadar da güzel.
Arkadaşlar içiyor, tamamen bitirdiğinde ona kadar sayacağız. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Oh be. Ay vallahi çok güzelmiş be. Ay sen de uyuyordun değil mi, unuttum. Ay. Ay bana bir şeyler oluyor. Ay bir ağırlık çöktü bana. Ay ne oluyor bana ya? Ha? Ay.
Bayıldı. Belki kalk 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 kalk. Nerede, aramamız lazım üstünü.
Bayıldı. Bayıldı.
Hemen anahtarı bulmamız lazım.
Nerede?
Uy, uyanmasın o.
Nerede? Nerede?
Bak Berke. Sen hiç böyle uyumuyordun ya, bu horluyor. Bak ellerini ben kaldıracağım.
Yok. Anahtar yok. Anahtar yok.
Ellerini tut, ellerini tut, ellerini tut. Anahtarı bulmam lazım.
Çabuk Eylül, çabuk.
An anahtarı buldum. Gel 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 gel.
Şunları aç lütfen.
Açıldı açıldı, dur. Burayı da açalım.
Bunda.
Açıldı. Kaç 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 Berke.
Eylül. Yürü.
Hayır hayır, dur dur dur. Bunu, bunu yapalım. Bunu kelepçeleyelim. Gel yardım et bana şimdi.
Evet.
Tamam, anahtarı da alalım. İşte böyle.
Haha.
Görüşürüz Scary Teacher.
Ne oluyor ya? Bu ne? Ha, kim kelepçeledi beni böyle? <laughs> Ne oluyor ya? Ben nasıl uykuya dalmışım böyle ya? Aa, meyve suyu. <laughs> Eylül, Eylül bunu sana ödeteceğim. Anahtar nerede? <laughs> Anahtarı da almışlar. <laughs> Geberteceğim seni Eylül. Eylül seni geberteceğim. Kim bilir? Kaçtınız değil mi Berke? Uyan boğa. Neredesin? <laughs> Çok yakışıklıydı ya. <laughs>